Arkadaşlar bugün sizlerle e, bir konudan mı bahsedeceğiz ne bilmiyorum da şu an bizim evde Kutay var yanımda şu an.
Evet, tamam.
E, o da bu arada benim mikrofondan aldı, hayırlı uğurlu olsun diyelim, hep beraber yorumlara yazalım.
Aa, kardeşim.
<laughs> E, bugün bot olan kanallardan bahsedeceğiz. E, şimdi çocuğun yedi bin abonesi var ama üç yüz bir geçmiş, hiçbir videosu yok, Wolf Team çekiyor. Şimdi bir bu. Ama en güzel bota geliyorum. Benim eski kardeş kanallarımı biliyorsunuz, Oyuncunun Müzesi.
Evet.
Eskiden oyun müzesiydi. Oyuncunun müzesi oldu. Benim ismimden çaldı. Ben kardeş kanallardan çıkarttım. Dün dokuz aboneydi ve onun toplam görüntülenmesi otuzu geçmemiştir.
İki.
Toplam görüntülenme otuzu geçmemiştir ve şu an dün dokuz aboneydi arkadaşlar. Bir bot atmış. elli yedi abone oldu. Bakın görüyorsunuz ve izlenmelere bir bakar mısınız? İzlenmelere bir bakar mısınız Allah aşkına? Bakın bakın bakın. Bir ay önce yirmi iki görüntülenme, iki hafta önce on üç görüntülenme ve dün dokuz aboneyken bugün kaç abone oluyor abi? Bugün de dur şunu geçeyim. Bugün de ne oluyor? Bugün ne oldu lan? Bugün elli yedi oldu amına. Şimdi biz de mi bot atak? Biz atmadık. Bak biz atmadan bir ayda yirmi üç abone olduk. Biz hiç atmadık bot.
Göster videonu, o şey cigarı yükseltmeyi göster kaç görüntü.
Al bak abi. Gigahertz bak bakın. Kaç görüntülenmeymiş? dört yüz kırk altı.
on beş like.
on beş like var, üç dislike var.
üç dislike'ı da onlar atıyor.
üç dislike'ı onlar atıyor. Onu da, onu da biliyoruz zaten, biz gereğini yaptık. Buna da dislike attı, buna da attı, buna da attı, buna da attı. Her bakıma dislike attı. Bakın üç dislike. Bu da üç yüz bilmem kaç izlenme, tam görmedim. dört yüze yakın.
dokuz iki.
iki dislike'ım var. iki dislike'ım var. iki dislike'ım var. Bunu kimin attığını çok iyi biliyoruz arkadaşlar. Hepimiz biliyoruz artık. <clears throat> Yani bırakın bununla bir daha kardeş kanal olmayı. Yani bunun bakın bakın arkadaşlar.
Aa, elli sekiz oldu bak anında.
Bakın işte gördünüz. Sahnede elli sekiz oldu. Kim abone oluyor amına bilmiyoruz yani.
Aynen.
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Başkasına hani bot atabiliyor muyuz? Öyle bir şey yok amına koyayım. Kendi kanalına herkes kendisi atabiliyor. Mesela ben gidip de senin kanalına bot atamam. Ee, işte arkadaşlar gördüğünüz botu saniye saniye yükseliyor yani amına koyayım.
Aynen. Total klik yapmış.
<clears throat> Aynen abi. Bir daha bakalım yükseldi mi? Yok, daha yükselmedi.
Yükselir birazdan.
Yükselirse ebesin namı diyeceğim artık yani. Yemin ederim ben böyle bir bot kanal görmedim abi. Şu banner'a bak, şu kapağa bak, bir de introyu göstermek istiyorum size. Bakın dislike'ı da yapıştırayım ben şimdi. Çünkü o da bana attı, ben biliyorum. Best intro. <laughs> Şimdi buna da dislike atar, yorum atar, hiç sikimde olmaz amına koyayım bundan sonra. Alın abi. Bak bak.
E, en azından benim kanalımı gösterdi. Bir göster.
Abi göstereceğim. Tamam babacığım.
<laughs>
<laughs> Best introya bakın be. Şimdi bir de Kutay'a girelim. Bu emek hırsızlığı.
Sıfır bot.
Bakın. Oyuncunun müzesi emek hırsızlığı. Bu da onun kanalı. Bakın burada bir velet halinde bir videosu var.
Evet.
Onu izleyebilirsiniz. iki bin izlenmesi var. <laughs> Ee, bir de abi şu kanala bir bakar mısınız Allah aşkına? Şimdi o emek hırsızlığı. E bu, bunu çocuk kendisi yaptı. Bunu kendisi yaptı. Introları kendisi yaptı. E kendisi abi en azından bunun izlenmeleri bot değil.
Thumbnail'ları kim?
Bunun izle, bunun aboneleri bot değil en azından abi. Bu emek hırsızlığı o. Bak çocuğun yedi videosu var, altı abonesi var abi.
E o zaman bu çocuk da mı bot atsın? yedi videom var ama abonen gelmiyor diye bu çocuk da mı bot atsın? Bak adam akıllı bu. Bekliyor abonesinin gelmesini. Ben de adam akıllı bekledim. Bakın <clears throat> tüm abonelerimi göstereyim istiyorsanız şimdi. Hatta şuradan anlayabilirsiniz bot olduğunu. Yabancıysa hani bot oluyor. Bakın abi Kutay abone falan işte Crew Gamer, End Gaming. Bunlar Türk. Videolarını gösterebilirim. Hatta bulabilirsiniz yani. <clears throat> Gördüğünüz gibi bu da Türk. Bakın hatta açıklamasında Türkçe falan filan işte. Bakın hepsi Türk. Bu da Türk. Ama bu açıklama yazmamış. Bu işte bak bu bu arkadaş. Bunların hepsi Türk yani. Bakın ben bot değilim. Buradan belli oluyor. Bakın zaten izlenmeye de bir bakın. Kaç? bin dört yüz altmış beş izlenme var. Bunların hepsi bir ayda oldu. Zaten bin izlenmeye özel bir video falan da gelecektir.
Zaten bot olsam üç yüz bir görüntülenmeyi geçmiyor.
<clears throat> Aynen abi üç yüz biri geçmezdi. Benim izlenmelerim iyi mi? Ortalama yani. Çok da iyi değil, çok da kötü de değil ama.
Neyse yeter be.
Yani abi ben daha çok bot e, kanal gördükçe bunları sizle paylaşacağım. Sizin de bize desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın.